Sonraki günden tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ee, annem yukarıda, babamlar da bir yere kadar gidip gelmişlerdi. Pasta alıp gelmiş babamlar. Sürpriz yapacağız şimdi anneme. Ee, mumları dizeceğim. Annemi de yukarıdan çağıracağız. Sesleneceğiz yani. <laughs> Sürpriz olsun bari. Hadi gel aşkım, birlikte mi yapalım?
Ama annen de giyiniyor değil mi şimdi?
Annem yukarıda e, çamaşırları duruyor sanırım.
Hı hı.
Elim bir şey oldu, jöle.
De gideceğiz ya şimdi.
Ha.
O da hazırlanıyordur herhalde.
Ha şeye gideceğiz. Doğru doğru. Dayısının oğlu.
Oraya gideceğiz.
Evet. Şunları da yıkalım değil mi? Güzel almışsınız. Neyli bu?
Ben de bilmiyorum. Krokanlı herhalde.
Bunu direkt altı yok herhalde bunun.
Koy öyle ya, ne olacak? Yapışır zaten o.
Evet. Şu elimi yıkayayım da. Çakmak. Şuradaydı.
Aliye dedi.
Alya. Alya.
Sen mi götüreceksin?
Babam nerede babam? Biz dün yaptık sürprizimizi.
Baban götürsün. O zaman babamın sürprizi.
Dur babamı çağırayım. Babacığım. Ha, ay buradaymış o da. <laughs> Niye bağırıyor diyecek. Salondaymış. Gel sen tutacaksın Yaşo.
Anne, anne nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız anne?
Babama vereceğim şimdi ben bunu elime.
Biz yukarı yukarı mı çıkalım?
Sen niye yukarı çıkıyorsun?
E, annem mi nasıl getireceksin şey?
Anne merdivenlerden aşağı indiğimizde direkt aynen aynen.
Ha, karşısında duracağım.
Yasemin. Gel bir canım.
Ver babam ver, babam ver.
Aa.
Ay düşüyordum ben elimi.
İyi ki doğdun anne.
Canım olsun, bir şey olmaz. Ay teşekkür ederim. Sağ olun. Üfleyeyim, dilek sayayım.
Dur dur. Şunlar sönsün de Allah.
Allah.
İnsanın elini yakıyor.
Evet. Dikkat et aşkım, elin yanmıyor mu aşkım?
Aa, çok çok yanıyormuş maşallah.
Yok.
Ben de anlamadım.
Maşallah bu ne?
Dur fotoğraf da çekeceğim.
Ali de bakıyor arkadan meraklı.
Güzel. Çek annem.
Aa, ne var Ali burada?
Geç Yaşo sen de yanına.
Hı hı.
İkimiz çekelim.
Üfle canım.
İkinci doğum günü pastası. Dilek dilek.
<laughs> Bir fotoğrafımızı
Tamamdır.
Bravo, alkış.
alayım.
Ben alkışlayamam hayatım. Sen de alkışlayamıyorsun. <laughs> Elinde kamera.
Güzel.
Alkışlayayım, elimizde şeyler var.
Alkışlayamadım.
Şöyle geçin de arkanızı.
Şöyle gitsin arkanız.
Evet.
Hmm, bu şekilde.
Buzdolabı çıkmasın.
Evet, şöyle daha iyi.
<laughs> Aynen. En azından atarsın. Birbirinize bakın.
Bir yaş daha gençleştin.
<laughs> Öpüşün. Hmm, canlarım benim ya. Ne güzel çıktınız.
Ya. Ay teşekkür ederim canım.
Evet, hadi siz kesin yiyin.
Sağ ol.
Sağ ol.
Ay yok, bir parça yersin.
<laughs> Ben yemiyorum malum.
<laughs> Yemeyeceğim mi?
Yok, benim yerime Ali yesin.
Tamam, al yiyorsun.
İki çatal alsa yeter o da.
Tamamdır.
Tekrardan doğum günü kutlu olsun anne.
Teşekkür ederiz canım benim.
Canım benim.
Ya.
Bu da pasta merasimi oldu.
Evet.
Evet, biraz öyle oldu.
<laughs> Dün sayende maalesef pasta alıp şey yapamadık.
<laughs> Teşekkür ederiz. Olsun ya, bir şey olmaz.
Hava çok sıcaktı.
Aynen, olsun.
Eriyecek diye.
Tamam.
Bugün de böyle oldu.
<laughs> Bugün de böyle oldu evet.
Biz de e, gideceğiz birazdan.
Olsun.
Siz yiyin hemen de anne.
Ha, hemen yiyelim de çıkalım hemen.
Çıkalım hemen.
Ben de yemeyeceğim ya, ben
Tamam. Yemeyecek misin?
Yemeyecek misin?
gitmeden dondurma falan yedim ya.
Ha.
Ha, çok abartma tatlı olayını, evet.
Ben de yedim.
Bence de.
O yüzden siz yiyin birer dilim.
Doğru söylüyorsun. Tamam. Biz yeriz. Yani ben yemem de annem yer.
<laughs> Bu nereden açılıyor anne?
Ama şey, evet onu çıkartacaksın şöyle şöyle.
Ha, yukarıdan böyle.
Şöyle. Aynen.
Oy, oy, oy. Hadi.
Bol şeyli işte.
Hı hı.
Meyveli.
Meyveli almış baban ne güzel.
Hı hı.
Hoppa. Tamam. Bir de şöyle keseleyim. Hı. Meyveler döküldü ama neyse olsun artık.
Hı hı. Bir de Ali'ye çatal çıkaralım, o da yesin.
Hı hı. Onu da çıkar, onu da veririz aradan. Isınmış değil mi?
Allah'ım çok sıcak ya.
Evet çok sıcak anne.
Bu sıcak ne? Bugün herhalde dün de iki derece daha fazla.
Ne bileyim.
Ben de anlamadım. Çok fazla. Şimdi yakın yerdeler Allah'tan. Ee, soğuyacak, içinde oturuyorlar. Oraya gidiyoruz.
Dayısının yanındalar herhalde ya öyle.
Ya.
Aha.
Ha, şeyin dayısının mı?
Eşinin dayısının yanındalar. Yengenin.
Anladım.
Onlar burada oturuyormuş.
Hmm. İyi, bir gidelim, görelim. İyi olur. Bayağıdır görüşmüyoruz. En son İzmir'de görüşmüştük.
Evet. Evet bayağı oldu.
Birgül yengelerin evinde.
Şimdi bayağı oldu, uzun zaman oldu.
Evet.
Park gördü benim kızım.
Aa! Ali de park gördü.
Park gördü.
Park görünce hemen böyle heyecan yapıyor.
Aynen.
<laughs> Babam gelmiyor, evde kaldı o. Ben dedi burada işler varsa onları hallederim dedi.
Ha, kalsın.
Aynen.
Ne güzel yapıyor benim kızım. Lak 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 bak ağzıyla.
Bunu öğrendi evet.
Yeni güncelleme.
Vallahi harbiden ha. Ama çok yaptık yanında ya, öğrendi.
Aynen.
<laughs> Değişik değişik şeyler söylüyor artık.
Aferin.
Kendi ismini söylüyor ya, şaka gibi.
Aliya, senin ismin ne anne?
Alya diyor.
Aliya mı? Aliya de. Aliya de anne. Hadi söyle. Aliya. Hadi Aliya de. Aliya de. Hadi demiyor dede. Söyle.
Hadi Alya de Alya.
Söyle anne.
Demez şey.
Yok. Yok. Kesin var ya, kamerayı kapattıktan sonra söyler.
Hadi Aliya.
Evet, biz e, seferlere gittik arkadaşlar. Yağmur'la oturduk biraz. E, çocuklarıyla Ali oynadı falan. Şimdi çıktık oradan. Yani bir saat oturup oturmadık diyebilirim. Bir saat oturmuşuzdur hatta.
Gel ya boş.
E, şimdi BİM'e geldik. Bir tam buğday ekmeği alacağız. Benim ekmeğim bitti evde. Tam buğday ekmeği alacağız. Birkaç eksik varsa onları da alacağız. Şimdi mesela karpuz bakıyor Hüseyinler. Sonra da buradan eve geçeceğiz. Ee, akşam da eğlenceli bir mekana gideceğiz. Ama orada size çekebilir miyim bilmiyorum. Ee, seferlerle plan yaptık. Onlar önceden yapmışlar. Biz de dahil olduk. Öyle akşam böyle güzelce bir eğlenelim dedik bakalım.
Aa.
Neler var, neler yok, neler gelmiş A yüz bire.
Şurada tam burada ekmeği miyim ben?
O değil ki tam burada.
Ha bakalım bir.
Orada var bak ileride.
Heh.
Ben böyle seviyorum bak, kare.
Nasıl seviyorsun?
Ee, şey sevmiyorum.
Ne yaptın kız?
Ana bunu bana.
Ama nerede?
Hayır hayır, oturur musun oraya?
Kepekli var. Tam buğday.
Bak otur, ben sana vereceğim.
Heh. Evet şu. Bundan alacağız. Bir tarihine bakayım. Son kullanma tarihi bazen geçmiş oluyor. Geçen bozuk çıktı. Böyle paketli olduğu için her şey olabiliyor arkadaşlar. yirmi iki Temmuz iki bin yirmi dört diyor. Tamam. İçine bakayım. Herhangi bir küf var mı yok mu? Sanırım güzel. Evet şu benim ekmeğim.
Oo, alamadın mı?
Bundan yiyebiliyorum. Bir de e, çok tahıllı ekmek yiyebiliyorum arkadaşlar ben. O da burada var mıdır bilmiyorum. Evet buldum. Şu an burada varmış. Ama bunu almayacağım. Ee, dediğim gibi tam buğdaydan devam.
Aşkım yirmi yirmi bir alalım mı? Olur belki.
Aa, bunları ne yapıyorlarmış biliyor musun aşkım? Sizin de evet sizin de aklınızda bulunsun arkadaşlar.
Kaynatıyorlarmış.
Küçültmek için kaynatıyorlarmış.
Çok büyük ya. Şey kenarları çok büyük yani.
Alya'nın ayağı ufacık.
Takılır.
Ana şey mi? Büyük mü geldi? Ben iki paket makarna aldım.
Ya kaynatırsak bir de kötü olur diye düşünüyorum, bilmiyorum.
Yürü yürü yürü.
Hadi yürü gidiyor.
Olmaz ama.
Kaynatınca <laughs>
Ha.
Evet işte bilmiyorum ne kadar doğru.
Alice benim bu döndü mü?
Instagram'da görmüştüm. Ha şurası.
Ne olmuş? Ben de anlayamadım.
Allah Allah. Heh düzeldi.
Ha, düzeldi mi?
Evet güzel oldu tamam.
Tamam, teşekkürler.
Ne demek?
<laughs>
Alya'yı da böyle üstünü çıkarttık.
Ay.
Hava çok sıcak. Böyle bazen e, kızarıyor sırtı falan, ensesi.
Evet.
Çıkarttık böyle rahat rahat takılsın dedik.
bak kedi dili var.
Kek bundan hiç aldınız mı siz?
Sen bunu seviyorsun değil mi?
Ha, bu güzel oluyor.
Alalım mı, yapalım mı?
Alalım.
Yapma ya.
Ha.
Yapacağım mı?
Yaparız istersen.
Bir dakika, bundan aldınız mı siz?
Kedi dili tatlısı.
Hayır.
otuz dört buçuğa düştü diyor da.
Bilmiyorum hiç. İçini, içi nasıl?
Güzel midir?
Ha.
İçini görünüyor mu? Paket içi görünüyorsa alırız.
İçi görünmüyor. Krem şanti neredeydi?
Bir tane al bence. Ben yok gibi geliyor bende. Dur annem dur düşecek.
Şurada var krem şanti. Doktor Oetker'in.
Bak bak ne vereceğim sana.
Yok şu da güzel oluyor Şafak.
Aa, kızım muzlu süt al.
Aynen bu da güzel. Bunu, bunu alıyorum anne. Bu da güzel oluyor değil mi?
Al bakayım. Evet.
Ama bu pudra şekeriymiş.
Kızı o yanlış alıyorsun.
Ay ben yanlış aldım. Pardon. Krem şanti bunu alacağım. Diğerini bilmiyorum. Çok kullanmadım yani hiç kullanmadım desem yeri var. Doktor Oetker'in e, krem şantisini alıyoruz sürekli biz. O yüzden bunu alalım.
Oğlum ben bir de şeye bakacağım.
Evet biz şimdi eve geldik arkadaşlar. <laughs> Biraz dinlendik. Aşağıda e, sade soda falan içtik. İyi oldu. Şimdi konu var. Size ondan bahsedeceğim. Çok iyi bir konu. <laughs> İyi dinleyin. <laughs> Bundan sonrasını iyi dinleyin. Annem de dair olacak çünkü. Biz e, bir gün aşağıda oturuyorduk arkadaşlar. Karşı komşumuza e, bir misafir gelmiş. <laughs> Bizim haberimiz yok ama biz o gün dışarıdaydık. Bayağı gezmiştik.
Evet.
Akşam olmuştu. Saat dokuz on civarıydı.
Evet aynen o sıralar.
Değil mi?
Evet.
E, kim geldi, kim etti falan filan. E, hadi dedi annem bir çay içelim. Çay demlemiş Yıldız teyze.
Ha.
Gittik e, çay içerken E, tanıştık oraya gelenlerle. <laughs> Doktor ayağımıza geldi lafı gerçekten çok doğru bir laf.
Yani doğru.
Fizyoterapist, bu manuel terapi denilen bir şey var, bilenler vardır belki aranızda. Onu yapıyor. Yani aslında masaj hizmeti diye geçiyor ismi. Bunun belgesini falan alman, almanız lazım anca o, bu işi yapabilmeniz için. Piri masaj diye e, birileri geldi yani oraya, karı koca eş. Bizim e, belli başlı bölgelerimize <laughs> dokundu.
Yani evet.
<laughs> Kolumuzun altına dokundu, sırtımıza dokundu, belimize dokundu.
Sırtımızda, belimizde. Hı?
İşte e, dedi ki sorununuz ne? Bu sabahtan beri bu civarda yaklaşık on beş kişiye bu işlemi yapmış.
Evet.
Biz de dedik benim sırtım ağrıyor, işte belim ağrıyor, sırtıma soğuk bir ağrı giriyor falan diye bahsettim ben. Belim ağrıyor doğumdan sonra, işte epidural doğumdan sonra bel ağrısı kalıcı biliyorsunuz kadınlarda ilerleyen dönemlerde, hatta kırk elli yaşlarında. Annemin o yüzden e, bel, bel ağrısı var zaten. İkimize de normal doğum yaptığı için Sevim'le bana. Sonracıma e, işte benim, değil mi?
Hiç bitmedi belimin ağrısı.
Bitmiyor.
Bitmemişti.
Sonra benim sırt ağrılarım vardı işte, boyun ağrısı falan. Fix zaten herkeste oluyor. Neyse biz de böyle anlattık falan filan. Gelin dedi, ben de size bir e, uygulayayım dedi teknik olarak.
Uygulayayım yani hani.
İşte ben de dedim o sıra video çekeyim mi falan.
Aynen.
E, izin vermedi yani, yasak dedi video çekimi. Hani onun o anki tekniğinden e, dolayı kimseye göstermek istememesi çok normal, doğal.
Tabii.
Ama bu işi yapan ben çok bilmiyordum yani. Hatta e, onlarla tanışana kadar çok böyle bir bilgim yoktu bu konuyla alakalı. Bir yaptı bize. Önce anneme uyguladı. Sonra bana uyguladı. <laughs> Allah'ım nasıl bir acı.
Ya o an biraz acı oldu ama
Bağırdık falan böyle ama var ya sonrasında dedi ki çok rahatlayacaksınız dedi.
sonrası çok iyiydi.
Annem de aşırı derecede rahatladığını söylüyor zaten.
Hatta bana ne demişti anneciğim, hatırlıyor musun?
Hı.
Sizde e, boyun düzleşmesi başlıyor dedi.
Evet, bende vardı zaten.
Ha.
Ben söylemedim, kendi bildi.
Evet, kendisi bildi yani.
Evet.
Ellerine sağlık bu arada. Çok teşekkür ederiz ona da.
Evet. Ee, Seyit Bey'e.
Buradan selamlar diliyoruz.
Aynen. <laughs> Şu an anneme sorayım, nasıl hissediyorsun mesela?
Çok rahatım.
Ben çok rahat hissediyorum.
Vallahi ben de çok rahat hissediyorum bu arada. Ne boyun ağrım kaldı, ne belim ağrım kaldı.
Ne ağrı kaldı. <laughs>
Vallahi ben bilmiyorum. Hafif bir morluklar oldu.
Bende bayağı oldu. Yani kalça çevremde.
Ha, senin aynen.
Kalçalarımda bayağı bayağı böyle simsiyahtı hatta.
Hı hı.
Şu an geçti zaten.
Aynen.
Ben herhangi bir krem falan sürmedim.
Yo yo geçti zaten de. Aynen.
Hani o masajı yaparken zaten bebek yağıyla yapıyor bu arada.
Heh.
Elinize, eline sürüyor. E, o sıra kolunuzun altındaki e, sinirleri e, gevşetiyor diyebilirim hatta. Sinir sıkışması varsa onları gevşetiyor. Onlar da zaten bize ağrı yapıyor.
Resmen yok etti zaten ya.
Nasıl bir şey yaptı biz de bilmiyoruz.
Ağrı kalmadı anneciğim. Kuş gibiyim şu an. Kuş gibiyim.
Evet. Yani ben bunu e, reklam olarak algılamayın kesinlikle.
Ha, evet.
Hani bana yapıldığı ve anneme yapıldığı için ve sonrasında da biz bu rahatlığı hissettiğimiz için sizlere bahsetmek istedim.
Aynen.
Gitmek isteyen olur aranızda, gitmeseniz de olur, o size kalmış bir şey artık. Ee, ama gerçekten rahatladık biz.
Biz çok rahatladık ya.
Giderseniz de siz de rahatlarsınız diye düşünüyorum, bilmiyorum.
Yani böyle bir teknik geliştirenler var mı İzmir ve çevresinde onu da bilmiyorum. Bu Seyit Bey bu arada İstanbul Beylikdüzü'nde yeri.
Beylikdüzü'nde.
E, bana da kartını verdi.
Öyle gösterelim.
Kartı birazcık ıslandı. Çünkü çantama su dökülmüştü bir gün. E, bayağı ıslandı.
Hmm.
Şöyle ben size göstereyim.
Olsun, bir şey olmaz.
Buradan arayıp bilgi alabilirsiniz isterseniz arkadaşlar. Şöyle netlemesi lazım.
Heh.
Heh. Bakarsınız. Dediğim gibi iki eş e, bunlar bu işi yapıyor. Ve ben çok memnun kaldım. İlk yirmi sekiz günde dedi ki işte o sinirleriniz yerine gelecek. E, bir gevşeyeceksiniz. Sonrasında rahatlığı göreceksiniz zaten dedi.
Evet ya, öyle de oldu zaten.
Evet, ücreti e, konuş, ben burada söylemek istemiyorum. Ücret konusunu arayıp siz kendiniz de öğrenebilirsiniz.
Tabii.
Hani ben size bunu böyle tavsiye niteliğinde söyleyeyim dedim. Çünkü annemdeki rahatlığı ve bendeki rahatlığı, kendimdeki rahatlığı bildiğim için şu an e, sizlere bunu bahsetmek istedim açıkçası. Böyle hayatımda güzel şeyler olunca ve memnun kalınca sizlere bu konulardan bahsetmek benim de hoşuma gidiyor.
Aynen.
Hani herhangi bir reklamdır vesaire algılamayın.
Yok.
Çünkü burada kaç kişi yapmış, on beş kişi yapmış. Biz de birlikte on yedinci kişiydik o gün.
Evet.
Buradan Seyit Bey'e ve eşine teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Şu an hiçbir sıkıntımız yok.
Evet. Yok.
Hiçbir risk yok.
Kesinlikle.
Bu arada riskinden de bahsediyor.
Risk yok. Mm-mm.
Ee, hiçbir, hiç kimsede risk yok dedi.
Zaten çekmiyor zaten. Öyle bir şey yapmıyor.
Çekmemek mi herhangi bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Ee, belli noktanıza dokunuyor ve sonrasında hiçbir ağrınız kalmıyor.
Dokunuyor sadece. Bu kadar.
Ama ikinci seans veya üçüncü seans isteyebilir. Ee, belki İstanbul'a gittiğimizde Seyit Bey'in yanına uğrayabiliriz. Sonrasında çünkü daha da rahatlayacakmışız. Yani bir seansta bitmiyormuş olay bazen.
Evet. Evet.
İki seans veya üç seansta sürüyormuş. Yani bizim Yıldız teyze baston kullanıyordu. Bastonunu fırlattı.
Bastonu fırlattı yani teyze.
Kolunu kaldıramıyormuş. Sağ kolunu mesela e, kollarını kaldırmaya başladı şu an.
Evet, bastonsuz yürüyor şu an.
Başka ne vardı örnek çevremizde? Mesela ben Instagram adresine girdiğimde e, sayfasını da sen de inceledin değil mi?
Hı hı. Evet, ben de inceledim anneciğim.
Bayağı kişinin memnuniyetinden bahsediyor.
Bayağı var.
Zaten o an, e, o anı video çekemediği için insanların memnuniyetini videoya çekmiş Seyit Bey.
Bir de te- teyzenin oğlu da elleri titriyordu ya hani.
Ha evet, Kemal abinin o da azalmış.
O da biraz azaldı.
Ve bayağı iyi yani. <laughs> Bilmiyorum.
Evet evet. <laughs> Diğer komşular da yani memnunuz diyorlar.
Ee, evet, diğerleri hepsi, evet, böyle bir bahsedelim dedik kısacası.
Buradaki yapanlar çok memnunuz diyorlar. Aynen. Buradan selamlar, sevgiler.
<laughs> Evet.
Öpüyoruz onları da.
لا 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 صواريخ لا نقول العصاب لا لا نقول على المرء لا نقول على
Hoş geldin.
Bir volkan kopuyor yine bedenimde, anlamsız sızılar içimde. Yaparım sevdamı gücün yetmese bile, yangınımın içinde. Bir hasret büyüyor yine yüreğimde, sebepsiz heceler dilimde.
Daha görmedim.
Benim gelen geçen diyor halime ben, ben değilim bugünlerde.
Gazi köşkü bahçalar, Gazi köşkü bahçalar, yar oturmuş saz çalar. O yarın kaşı gözüne ciğerimi parçalar. El alım, el alım.